Son bir haftaya baktığımızda özellikle serbest döviz fonlarına giriş gözüküyor. Altın borsa yatırım fonlarına giriş gözüküyor. Para piyasası fonlarına ufak da olsa bir giriş var. Çok ciddi bir çıkış görmüştük geçtiğimiz haftalarda. O çıkışın biraz yumuşadığını söyleyebiliriz. Diğer tarafta kısa vadeli ve para piyasası serbest fonlardan da çıkış var. Biraz burada şöyle bir hareket görüyoruz bu arada. Yani daha belli fonlardan çıkıp daha işte banka PYŞ ya da işte büyük işte Neo gibi banka PYŞ'si olmayan ama büyük portföy yönetim şirketlerinin fonlarına, özellikle para piyasası ve kısa vadeli serbest fonlarına giriş olduğunu görüyoruz. Burada böyle bir değişim var. Onu da özellikle söylemek mümkün. Ama genel olarak çok da böyle risk alan veya işte hisse senedi fonlarına giriş yapan bir kitle görmüyoruz. Onu da net bir şekilde tablodan okuyabiliriz. Veya borçlanma araçları fonlarında da öyle bir ilgi yok. Ne zaman bir hareket görürsek o zaman biraz daha bu tarafa da kayış olacaktır. Ama yani temel şey serbest döviz fonları, para piyasası fonları ve kısa vadeli fonlar arasında gidip geliyor. Bazen altın sürpriz yapıyor ama onun dışında fon piyasasında da çok bir hareket olduğunu söyleyemeyeceğim.